YouTube'a yeni gelen ve aynı zamanda yeni gelecek olan özellikler ile iki bin yirmi beş yılı tamamen senin yılın olacak. Şimdi bu anlatacağım şeyler arkadaşlar, çayınızı kahvenizi alıp güzelce bir yandan da not tutarak gerçekten keyifli bir şekilde izleyebileceğiniz ve aynı zamanda sizlere çok çok fazla faydalı olabileceğine inandığım gerçekten güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar gelin YouTube'a neler gelmiş ya da gelecekte ne tarz özellikler gelecek YouTube'a. Şimdi bunları birer birer hızlıca inceleyelim. Sizlere toplamda altı adet özellikten bahsedeceğim. Bunlardan iki tanesi gerçekten çok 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 işimize yarayacak ve aynı zamanda kanalımız çok fazla abone sayısına ulaşmadan da insanlara gösterebilecek özellikler var. O yüzden bu videoyu gerçekten dikkatli bir şekilde izleyin. Birinci özelliğimizde direkt başlıyorum. YouTube topluluk sekme tarafında arkadaşlar bu anket olayını artık daha fazla kullanmamızı gerektiğinden kaynaklı anket tarafında bazı değişiklikler ve yenilikler getirdi. YouTube normal kullanıcılar için artık sadece video atmak dışında kendi alanlarında kişisel bilgilerini de paylaşabileceği ya da kişisel deneyimlerini yayınlayabileceği de ya da diğer platformlarda olduğu gibi direkt kullanıcılara, abonelerine ya da direkt takipçilerine ulaşarak herhangi bir sorusunu ya da herhangi bir düşüncesini paylaşabileceği bu anket sistemini daha fazla ön plana çıkartarak normal akışta kullanıcıların önüne abone olmasa bile göstererek ankete katılmasını sağlayabiliyor. Bu anketlere cevap verebilmeniz için abone olmanız da gerekmiyor. Güzel yanlardan bir tanesi de bu. Çünkü YouTube şunu diyor. Sizin diğer platformlarda yapmış olduğunuz kişisel, bireysel paylaşımlarınızın tamamen takipçi olmadan da geri dönüşüme dayalı bir sistemi olduğundan kaynaklı YouTube bunu göz önünde bulundurarak anketler sekmesinde bu tarz bir özellik geliştirdi. Sizler de YouTube'da gezerken böyle ana sayfada denk gelebilirsiniz yüzde doksan. Çünkü ben bayağı bir fazla denk geldim. Adamın abone sayısı örnek veriyorum yirmi bin, otuz bin ama ankete katılan kişi sayısı üç yüz bin. Yani buradan baktığınızda anket yaparak yüzde birlik oranda bile bir abone artışı gerçekleştirdiğinizde normal sosyal medya paylaşımı yapar gibi direkt video çekmeden de, yani efor sarf etmeden demeyeyim ama belli bir ölçekteki takipçinizi buradan da kazandırarak kendinize ciddi bir oranda takipçi oluşturabilirsiniz. Topluluk sekmesini daha fazla aktif kullanmak için de arkadaşlar emoji ve GIF gibi desteğiyle getirerek de buradaki zaman geçireceğimiz süreyi biraz daha artırmaya yönelik hareketlerde bulunmuş YouTube. Bunların dışında zamanlayıcı bir planlama da buradan direkt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Normal diğer platformlarda olduğu gibi bazı içeriklerinizi belli bir tarihte planlama yaparak düzenli bir şekilde bir sonraki hafta neler paylaşacağınızın da direkt paylaşımını otomatik olarak bu şekilde oluşturabilirsiniz. Topluluk sekmesiyle alakalı son olarak da arkadaşlar isterseniz özel ayrıcalıklı abonelerinize de buradan direkt herkesin görmeyeceği, sadece özel abonelerinizin gördüğü içeriklerde direkt oluşturabilirsiniz. Bu topluluk sekmesindeki gelişmeler arkadaşlar ilerleyen süreçlerde daha güzel bir hale geleceğine inanıyorum. YouTube iki bin yirmi dört yılının içerisinde yeni getirdikleri özelliklerle gerçekten iyi bir şekilde çalışmaya başladı ve devam ediyor.
Şimdi geliyoruz ikinci özelliğimize. YouTube yorumlar kısmı kalkıyor arkadaşlar. Kalkıyor derken özelliklerden uzak kaldığımız anlamında değil, ismi değişiyor. Bunun yerine topluluk merkezi ismiyle yeni bir yere taşınarak farklı farklı özelliklerin de içerisinde yer aldığı yeni bir sekme haline geliyor. Bu değişimle arkadaşlar YouTube yorumlar kısmı ile alakalı birçok sorunu ortadan kaldırdığına inandığım gerçekten güzel özellikler getirmiş. Şimdi hızlıca bu özelliklere geçelim. İlk olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar, yorumları okumakla ilgili ya da filtrelemekle ilgili herhangi bir özelliğimizde bir kayıp yok. Önceki sistemde yorumlar okuma özelliklerimiz nasılsa yeni gelen sistemde de aynı şekilde kalmaya devam edecek. Bu yorumlar kısmını ek olarak arkadaşlar yeni gelen en büyük özelliklerden bir tanesi, artık abone sayısı fazla ya da size ücretli olarak kayıtlı olan, aylık abonelik sistemine kayıtlı olan kişilerin yorumlarını alt tarafta direkt atlı karınca sistemi dediğimiz yorum yöntemiyle yorum sayısı ile birlikte direkt otomatik olarak bu şekilde görünecek. Burada YouTube tamamen şunu düşünüyor arkadaşlar. Belli bir incelemenin sonucunda YouTube'da kanal sahipleri gerçekten birçok yoruma cevap vermiyor. Ve aynı zamanda cevap vermemenin dışında aralarında gerçekten güzel soru var mı, önemli soru var mı ya da kim neyi sormuş bunu gerçekten kaçırabiliyor. Mesela benim kanal abone sayım küçük olsa bile bazı videolarımın dört yüz elli beş yüzden fazla yorum gelen videolarım var. Ve ben bunları okurken arkadaşlar aralarından seçeyim ya da şunu yapayım gibi bir şey diyemiyorum. Tek tek okuyorum. Veya birbirine benzeyen sorular arkadaşlar çok fazla denk geliyor. Bunları da aralarından seçemediğimiz için, yani filtreleyemediğimiz için otomatik olarak da yorumlar kısmı ile ilgili bu tarz bir güncelleme ihtiyaç doğuyordu. Bu yorumlardaki geri dönüş özelliğine çok fazla takmış olacak ki artık birbirine benzeyen sorulara da böyle otomatik olarak cevap verebileceğimiz yapay zeka destekli ve tamamen sizin kişisel deneyimlerinize ve aynı zamanda önceki yapmış olduğunuz yorumlardaki konuşma tarzına yönelik otomatik olarak yapay zeka tarafından oluşturulan hazır cevaplar oluşturacak ve siz direkt olarak buna benzer sorulara yapay zeka destekli bir yanıtlama motoru gibi bir şey olacak arkadaşlar. Türkçe desteğinde herhangi bir sorun olur olmaz bilemiyorum ya da ne tarz bir şekilde ilerleyiş gösterir onu da bilemiyorum ama bu gerçekten YouTube'da bu yorumlar kısmına gelebilecek özelliklerden bir tanesiydi. Zamanla da bu iş biraz daha gelişir diye düşünüyorum. Geliyorum YouTube'daki benim için en garip özelliklerden bir tanesi. Bunun biraz aslında detayına inmek gerekiyor. Ayrıca buna bir video çıkarmak gerekiyor ama bunu da yine tercihen size bırakıyorum arkadaşlar. YouTube Hype özelliği diye bir şey getirdi. Yani bir videoyu hype'lamak anlamına geliyor. İzlemiş olduğumuz bir videoyu normal trendin dışında, yani izlenme trendinin dışında, görüntülenme trendinin dışında kendi elimizle, becerimizle diyeyim artık, hype'layarak o videoyu bir hype listesine çıkarmaya çalışıyoruz. Bu beş yüz bin abonenin üstündeki kullanıcılar için geçerli olmayacak garip bir yöntem. Ee, size en başta bahsettiğim YouTube artık küçük kanallara da ön plana çıkaracak dediğim özelliklerden bir tanesi buydu. beş yüz abone ile beş yüz bin abone arasındaki kullanıcılar için artık videolarını yorumlar kısmına kaydırarak baktığımız zaman bu videoyu hype'lama özelliğini, yani Direkt trend olarak öne çıkarma özelliğini direkt kendimize sunuyor. E, kullanıcıları haftada sadece üç kez hype'leyebilecek videoları, herhangi bir videoyu fark etmeksizin. Vermiş olduğumuz hype puanlarına göre arkadaşlar bu puanlama listesinde küçük kanallarında büyüme oranları çok yüksek bir hale gelecek. Şu an başlangıç aşamasında ben bunu özelliği test ettim, denedim ama genellikle bu hype listesinde oyun kanalları var. İlerleyen süreçlerde değişir mi bilmiyorum ya da en çok gerçekten bu oyun kanallarına yönelik mi bir hype'lama durumu var? Onu da bilemiyoruz ama şu anki gidişatta listede genellikle oyun kanalları mevcut. Bu hype videolarıyla alakalı şöyle bir ayrıntı daha var arkadaşlar. Yayınlamış olduğunuz video yedi günden önce ise video hype listesine girebiliyor. Onun dışında yani önceki videolarınızı atamıyorsunuz. Bu hype etme mantığının arkadaşlar doğuş fikri biraz garip. Bu konuda sizinle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Bazı YouTube kanallarının abonelerinin yani YouTuber'lara karşı, yani kanal sahiplerine karşı bir beğeniden fazla ya da bir yorum yapmaktan fazla bir özellik taşımasını istiyor. Yani o kanala karşı sevgisinin biraz daha abartılı olmasını istiyor. Bu anlattığım duruma karşı arkadaşlar YouTube üç ülkede Brezilya, Tayvan ve Türkiye. Türkiye ikinci sırada olması lazım. Tam bilmiyorum ama bu üç ülkede Z kuşağı tarafından bir teste tabi tutuluyor ve diyor ki işte bu konuyu örneklendirecek olursak arkadaşlar böyle sürekli dinlediğiniz bir sanatçının komple böyle bütün plaklarıdır ya da ne bileyim kasetleridir. Yani şu an günümüzde bile olsa tamamen bütün her şeyini sahiplenmekten kaynaklanan bir içgüdünün doğurduğu bir konudan bahsediyoruz. YouTube bu işte bu testlerin sonucunda diyor ki Brezilya, Tayvan ve Türkiye bu konuyu tamamen zirvede tutuyor. Yani YouTube kanallarına abone oldukları kişinin daha da böyle şöyle olsun böyle olsun gibisinden bir algıya girdiğini düşünüyor. Diğer ülkelerde bu Z kuşağı tarafında bunların çok fazla önemsemediğini, yani şey gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir film artisti YouTube'a video atmış atmamış çok fazla umurlarında değil. Yani sadece altmış olsunlar yeter kafalarında bakıyorlar. Kişisel tercihte tamamen bu üç ülkedeki gibi görünmüyor maalesef. İlerleyen süreçlerde ne olur bilmiyorum ama bu tarz bir testin bu hype özelliğini ilk kullanan ülkeler arasında olmak gerçekten garip bir durum. İyi kötü bilemiyoruz ama YouTube Hype ile bu tarz bir özelliği de hayatımıza sunmuş oldu. YouTube'a gelen diğer bir özelliğimiz arkadaşlar otomatik dublaj. YouTube bu konuda arkadaşlar daha önceki senelerde birkaç deneyimini yapmaya çalışmıştı. Ekleniliyordu ama bu çeviri dili otomatik olarak değil de, yani seslendirme dili otomatik olarak değil de farklı seslendirilen kişiler tarafından eklenerek gerçekleştiriliyordu. iki bin yirmi dördün başlarına doğru direkt otomatik olarak çevrilebilecek bir sistemde bir şeyler yapmaya çalışmıştı. İspanyolca, Portekiz gibi dillerde. Yapay zeka ile birlikte arkadaşlar bu olayı biraz daha hızlandırdılar. Özellikle iki bin yirmi beş yılı içerisinde birçok dilde otomatik olarak seslendirme sorununun ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Meu nome é Colin.
Y mi nombre es Samir.
Şu an için sadece YouTube'un bu konuyla alakalı söylediği şöyle bir durum var. Fransızca ve İtalyanca dillerin içerisinde kendi içerimizde bir test yapıyoruz. Ve bu testlerin durumuna göre, sonucuna göre de direkt bu otomatik seslendirme olayını kökünden çözeceğiz gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde arkadaşlar bu özellikle de alakalı ekstra bir video çekilir diye düşünüyorum. Geliyorum benim için en bomba YouTube'a gelen özelliklerden bir tanesi olan YouTube'dan artık yapay zeka ile video oluşturabileceğiz. Bu kısmı gerçekten dikkatli dinleyin arkadaşlar. Çünkü bizim bir sonraki hayatımızda tamamen video çekim mantığını aynı zamanda video içerik kültürünü değiştirebilecek yöntemlerden bir tanesiydi. YouTube çünkü ilk başlarda bu yapay zeka ile ilgili para kazanma konusuyla alakalı baya böyle bir gelgitler yaşadı. Şöyle mi olur, böyle mi olur, bir para kazanmaya açtı, bir kapattı vesaire derken bu sorunu şu an tamamen ortadan çözmüş vaziyette. Google DeepMind'in en yeni video oluşturma uygulaması Veo ile arkadaşlar Dream Screen özelliğiyle YouTube Shorts'lara, sadece Shorts'lara, burası önemli. Çünkü en çok sorulacak olan sorulardan bir tanesi sadece Shorts'lar. Altını çiziyorum, yorumlarda yazmayın. Abi normalde atsak bir şey olur mu, şöyle olur mu, böyle olur mu demeyin. YouTube şu an bangır bangır dedi. Bu gelen özellik sadece Shorts'lar için geçerli. Peki tam olarak nasıl çalışacak, nedir bu sistem diye sorarsanız arkadaşlar hızlıca örnekli bir şekilde anlatıyorum. Yeşil ekranda çekmiş olduğumuz bir videomuz var. Bir yazarın kitabını okuyacağız. O okuduğumuz hikayedeki sahnelerle alakalı bizim yapay zeka aracımıza bu tarz bir promptla direkt girerek anlattığımız hikayeyle ilgili örtüşen yapay zeka videolarını direkt oluşturabiliyoruz. Oluşturduktan sonra yeşil perdede çekmiş olduğumuz videoyu Dream Screen özelliğini kullanarak arkadaşlar videonun ön plana kendimizi koyarak hikayeyi anlatır gibi bu şekilde direkt Shorts'lara içerikler üretebiliyoruz. Bunların dışında arkadaşlar yine sadece Shorts'lar için geçerli altı saniyelik kliplerde oluşturabiliyoruz. Şu an için arkadaşlar bu özellikler bazı ülkelerde kullanıldığını, test aşamasında olduğu söyleniyor ama bununla alakalı tam da böyle bir genel bir veri yok ya da bir paylaşım yok. İlerleyen süreçlerde nasıl olur bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bu gelen özellik ile YouTube'da gerçekten Shorts'larda video kültürünün, yani video yapılan içeriklerinin tamamen kalitesinin ve aynı zamanda izlenmeler sonucunda buradaki gelirinin de artacağına inandığım bir düşünce var. Bakalım bunlar tabii şu an tamamen öngörü. İlerleyen süreçte ne olup ne biteceğiz hep birlikte göreceğiz. Geliyorum arkadaşlar şimdi YouTube'a gelen son özellik. Aslında birkaç tane daha farklı özellikler vardı ama onlarla alakalı böyle tam bir bilgiye sahip olamadığım için sizlere de bunları böyle bölük pörçük anlatmak istemedim. Neyse şimdi direkt arkadaşlar son gelen özelliğimizi anlatıyorum size. Bu konu tamamen para kazanmayla alakalı. Ben aslında böyle çok fazla bunu anlatmak istemesem de en sona sakladım o yüzden. Bu TikTokçuluk yüzünden maalesef YouTube'da bu canlı yayındır, hediyedir, mücevherdir, yok işte bilmem nedir derken bu olaya tabii ki de YouTube'da girdi. Canlı yayınların içerisinde direkt arkadaşlar açtığınız zaman hediyeler atarak işte para kazanabileceğimiz ve aynı zamanda daha önceki iki adet YouTube içerikle ilgili bir video atmıştım. İşte gelir Modelini aktifleştirmeye vesaire, orada işte canlı yayınlarla alakalı ya da işte üyelik sistemleriyle alakalı nasıl para kazanabileceğinizle ilgili birkaç bilgiler söylemiştim. Bu arada o videoları da izlerseniz arkadaşlar vergilendirme bilgisini anlatmıştım. Orada bu özelliklerin yeni geldiğindeki ilk süreçlerini anlatmıştım. Şu an bu olayı tamamen direkt yayına sürmüş vaziyette. Direkt olarak arkadaşlar canlı yayınlardan bu para kazanabileceğiniz sistemi de otomatik olarak aktifleştirdiler. Canlı yayınlarınızın dışında arkadaşlar tamamen yine dikey içerikleriniz için geçerli olacak. Yapmış olduğunuz videoların içerisinde shortslar için tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu Instagram'daki hediye gönder ya da işte bu videonun hediye kazan gibi bir buton vardı. Aynı şekilde canlı yayında gönderdiğiniz hediyeler gibi e, direkt buradan da arkadaşlar hediye gönderebileceksiniz. YouTube bu olaya sadece şöyle bir farklı nokta getirmiş. Belki bilmiyorum, TikTok'ta da vardır. Ben çok fazla takılmadığım için. Eğer öyle bir özellik varsa da ekstra uyarırsanız sevinirim. Sadece YouTube tarafındaki ekstra gelen bir özellik gibi gördüğüm için e, o şekilde anlatmak istedim. Mücevher seti gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir paket halinde alabildiğiniz bir paket var. Ramazan paketi gibi düşünün. İçerisinde bütün erzakların olduğu. O tarz bir hediye kutusunun, mücevher kutusunun olduğunu bir alabileceğimiz bir sistem var. Belli bir sabit fiyattan örnek veriyorum. İşte otuz dolarlık bir paket aldığımızda onun içerisinde hediyeleri dağıtabileceğimiz bir sistemin olduğu para kazanma modülü de YouTube tarafında bu şekilde entegre edildi arkadaşlar. YouTube'da yeni gelen özelliklerle alakalı arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa ya da sizin şu anki aşamalarda anlattığım özellikleri test ettiğiniz herhangi bir uygulamanız varsa bunlar hakkında düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmımıza yazmayı unutmayın. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni olup abone olursanız çok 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 sevinirim. Çünkü siz bunu ne kadar yaparsanız, beğenirseniz ben de derim ki bu içerik tutmuş, o zaman hemen buna benzer bir içerik daha çıkaralım. O yüzden sizin düşünceleriniz, beğeniniz, aboneniz önemli. Yani bunu böyle çok fazla söylemek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ee, söylememiz gerekiyorsa söyleyelim. Neyse, bir sonraki içeriğimizde görüşürüz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Her zaman söylediğim gibi hiçbir eğitim zor değil. Sadece vakit ayırmanız yeterli. İyi seyirler, iyi öğrenmeler.